Günaydın. Ben yine ortalığı topluyorum. Dün akşam Levent geldi. O da bahçeyi toparlıyor. Bu fırtınadan falan bayağı bir şey uçmuştu ya. Ortalığı toparlayacağız. Evi halledeceğiz. Ondan sonra anneme gideceğiz Amsterdam'a. Annem yarın ameliyata giriyor biliyorsunuz. O yüzden ona böyle bir çanta falan hazırlayalım. Hem de orada iftar yaparız dedik. İnşallah halledebilirsek <laughs> işleri. Yani o kadar çok iş var ki evin içinde. Yığıldı. Bavulu açtı, bilmem ne toz oldu şu bu. İşte bir şekilde toparlamaya çalışıyoruz. O da dışarıda uğraşıyor. Çocuklara bir şeyler hazırladım, yediler. Az sonra çıkacağız. Şimdi önce sahurdan kalma bir masam vardı, onu sileyim. Sahurda yedik yattık. Masa böyle kirli kaldı. Onu halledeceğim. Şu sandalyeyi şöyle çekeceğim. Bundan sonra bu vatandaşı açacağım. Artık yarın silerim. Yarın da Poyraz'ın okulu yok ne de olsa. Yarın da evdeyim. Yarın bütün temizliği yapacağım ki hafta içi rahat edeyim. Ondan sonra okul tempomuz yine başlıyor. Bir 2-3 hafta okul var. Bavul, alışveriş falan filan derken yine bahar geldi. Paspasımızı da yıkamıştık. Tertemiz oldu. Bunu da banyoya serelim. Ev havalansın diye kapıyı açtım azıcık da o zaman gördüm. Benim şu eşikleri bir temizlemem lazım artık. Yani yaz geliyor. Toz dolmuş oralara. Levent dışarıdan yapar panjuru falan. Onları ben yapamam ama bu içerideki kısımları ben yapmam lazım. Şu kenarlar falan dolmuş yine. Şimdi Efe yemek yiyor ki aşağıdan onun odasını süpüreyim dedim 2 dakika. Bir de buranın haline bakın. Yani toz oluyor hep siyah diye. Bunun tozunu alacağım. Bu halıyı kaldırmaya karar verdim. Benim odadaki halıyı buraya koyacağım. Krem rengi halıyı. Oraya da eskiden bizim salonda olan halı var. Onu yıkamıştım, kaldırmıştım. Onu koyacağım. Şu halıyı getirip buraya sereceğim. Bu artık sizlere ömür. Üstü leke içinde. Ben bu halıyı yıkadım. Kalem lekeleri falan var. Çıkmıyor kesinlikle. Yani bu bir tık daha küçük o halıdan ama şimdilik en azından alana kadar bu kalsın. Bu daha iyi oldu. Buraya sonra başka bir tane alalım. Benim işim bitti sayılır. Şimdi bakalım Levent ne yapıyor, ne alemde. Hadi geç otur bakalım. Ben oturtturayım seni Poyraz. Elinde eşyalar var. Geç hadi otur. Hava güzel he. Düzeldi hava. Sen geldin, hava düzeldi hemen.
Şimdi döner falan aldık, dürüm aldık. Poyraz babaanneye yemek aldı. Şimdi babaanneye doğru gidiyoruz. Burada da böyle bir tane şeyci var, hamburgerci var aslında. Burası da çok güzel. Helal hamburger yapıyor. Bir dahakine de ondan alacağız. Burası değil galiba, öteki taraf. Sen burayı hatırlıyor musun? Burada parkta oynamıştın, kaybolmuştun. Burada park vardı. Poyraz parkta oynuyordu 2,5-3 yaşlarında. Ben de kenarda onu bekliyordum. Babası aradı, telefon çaldı. Telefona bakarken Poyraz birdenbire kayboldu. Bir baktım ileride bir tane daha park var, şu ileride. Oraya gitmiş ama o arada tabii aklımı oynattım. Çok korkuttun beni. Hatırlıyor musun sen? Oh. Ama bir bakın içine, belki birinindir cüzdan. Kimlik falan varsa verelim, sahibini arayalım.
O baktı onu onun için attı.
Ha yok, tamam oldu. Tamam bırakın o zaman, boş. Günaydın. Efe okula gitti bugün. Levent de işe gitti. Normal rutine döndük. Tatil bitti. Poyraz'ın bir gün daha okulu var. Çünkü Tilda. Bugün de tatil, yarın başlayacak o. Ona kıyafet çıkardım. Bayles var. Okuldan gelince Efe hep birlikte Bayles'e gideceğiz. Bugün yapacak işlerimizi var. Kurutmaya attım. Az sonra Efe gelir. Buraları silmem lazım. Biraz temizlik yapmam lazım ama onu daha sonra geldikten sonra yapacağım, akşama doğru. Bugün niyetli değilim. Çünkü dün sahurdan sonra migrenim tuttu benim. Allah'tan hani oruçluyken tutmadı. Tam böyle açmaya yakın tuttu. Kayınvalidemdeydik. Orada hatta yattım birazcık. Eve geldiğimde çok kötü oldum. Yani tap yaptı böyle, ilaç falan fayda etmiyor. Neredeyse ambulans arayacaktım o kadar. Burnum falan da kanıyor benim bazen. Ölçtü. Tansiyonumda sıkıntı yoktu ama çok midem bulandı. Çok kötü oldum yani. Neyse akşam yattım, biraz böyle hafifler gibi oldu. Sahura da saatim kurulmuştu. Her güne ayarlamıştım. Her işte sahur saati. Saatim çalıyor. Sonra sahurda kalktım. Hani düzelmişimdir diye bir şeyler yiyeyim geri yatayım dedim. Bir baktım ayakta duramıyorum. Herhalde ilaçlardan çok fazla ilaç aldım. Şunları aldım. Şurada zaten sürekli kullandığım ilaçlarım var. Bir de benim dün aldığım nerede? Bir de migren ilacı aldım dün ben.
Heh, burada. Şunu zaten her zaman kullanıyorum. Bu benim acil durum ilacım. Bu reçetesiz verilmiyor zaten. Şu migren ilacını da aldım. Önce bunu aldım. Hiç bana mısın demedi. Acil durum ilacı bayağı aslında zararlı bir ilaç böbreklere falan. Hani mümkünse alma demişti ama dayanamadım. Üstüne onu da aldım. Evet, ağrım hafifledi. Hala şuralarımda ağrı var. Ağrım hafifledi ama kalktım böyle sahura ayakta duramıyordum. Yani dengemi sağlayamıyordum. Çok kötüydüm. Bir de böyle kafamın içinde kulaklarımda bir uğultu vardı. Yani çok kötü bir histi. Geri yattım. Yani kalkamadım hiç. Saat çaldı kalktım ama sonra baktım olmuyor, geri yattım yani. Artık bugünü kaza yapacağız. Şu anda bir tık iyiyim. Hala şuralarımda acısı var yani şu yanlarda hissediyorum. Ama en azından böyle kafamı kaldıramayacak kadar bir ağrım yok. Farkındayım yani, geçiyor yavaş yavaş. Herhalde ilacı alınca da bir süre geçmesi gerekiyor. Birkaç saat içinde geçiyor. Hemen etki etmedi ilaç bu sefer nedense. Neyse, bugün ne yapacağız? Bir pazara gitmek istiyorum da. Yarın Poyraz'ımın doğum günü. Okulda hediye dağıtması gerekiyor arkadaşlarına. Küçük küçük hediyeler paketleyeceğiz. Onları dağıtacak yarın veya öbür gün artık. Önceden öğretmenine söylememiz lazım.
Hamama değil mi?
Efendim?
Hamama değil mi?
Yok, hemen gitmiyoruz. Çoraplarını da giy, tamam mı? Doğum gününü, partiyi yani Türkiye'den dönüşte yapacağız. Hem havalar da güzelir, bahçede yaparız. Sonra da özel ders var işte. Efe gelsin, çocukları özel derse götüreceğim. Bugün böyle. Yarın da kayınvalidem ameliyata giriyor. Levent oraya gitti. Önden kontroller yapılıyor. Hani bu kan testleri falan. Bir de herhalde eko gibi bir şey girecekmiş. Şu göğüs kafesine bakıyorlar önce kalp pilini takmadan. Bugün o işler yapılacak. Akşam o gelir. Yarın tekrar gidecek. Bizde durum böyle işte. Yoğun bir güne merhaba dedik yine. Oturayım şimdi. Efe yoldaymış. Hem de ben çok fazla böyle hızlı hareket etmiyorum ki yeniden gelmesin diye. Bu arada saçıma şey sürdüm. Saç vaksları var ya şöyle. Herkese çok yakışıyor. Bana hiç yakışmadı. İnek yalamış gibi oldu. Tekrardan saçımı yıkayacağım akşam. Hiç hoşuma gitmedi böyle. Senin okul derslerini yapacağız.
Tamam da anne.
Sonra eve geleceğiz. Efe'yi alıp Bayles'e gideceğiz.
Efe, ben evde kaldım.
Bayles'e gideceğiz diyorum. Nasıl evde kalacağız? Efe gelir az sonra. Yarın da okulumuz başlıyor yine. He? Yarın benim oğlumun doğum günü. Kaç yaşına giriyor Poyraz? Biliyor musun kaç yaşına girdiğini? He?
Acht.
Acht. Ne alalım arkadaşlarına, ne yapalım?
Lütfen.
Ha, gidelim beraber bakalım, tamam mı? Sen karar ver. Pazardan bir şeyler aldık. Şimdi Action'a doğru gidiyoruz. Arabayı yükledik. Meyve falan aldık. Okul açılacak yarın. Çocukların beslenmelerine koymak için. Hadi bakalım gidelim, doğum günü şeylerini de alalım senin. Hediyelerini. Bak bakalım böyle şeyler var. Bunlardan alabilirsin.
Şunlar ne? Bunlar böyle şeyler var. Şurada da vardı galiba. Oraya da bakabilirsin.
Şunlar var.
Şöyle minik puzzle'lar var.
Peki bunlardan alalım mı?
Araba yapabiliyormuşsun.
Bunlardan alalım mı?
Hepsini ondan mı alalım? Bence karışık alalım.
Abi bu niye sarı öbür tarafı?
Yani çok güzel değil demek ki. Hadi bakalım koy onu mutfağa. Muz almıştık. Muzları da şuraya koyayım. Küçük küçük oyuncaklar aldı Poyraz. Böyle poşetler aldı. Şunlardan şöyle bir top bir şey. Slime.
Slime, bunun içinde slime var herhalde.
Bakayım o nasıl bir şey.
Bunun içinde herhalde slime var.
Evet. Böyle bir şey aldı.
Bu ne?
Bunlardan hep poşetlere koyacağız. Poşetler de aldık. Bir de böyle çikolata kinder falan aldık. Öyle yani. Paket birlikte yaparız akşama, tamam mı anneciğim? Akşama yaparız çünkü derse gideceğiz.
Bayağı.
Poyraz Tarçın dışarı çıkmak istiyor. Hadi bakalım. Gel. Yerleri de silmem lazım. Bir su doldurayım. Kurutmam da bitmiş. Hadi bakalım çık Tarçın. Çık dolaş gel hadi. Heh. Onları birlikte yaparız biz seninle. Pazara uğradık. Mandalina, patlıcan, salatalık, domates, çilek. Bir de böyle ahududu aldı Poyraz. Şimdi çilekleri yıkayacağım. Çilek yemek istiyor. Bir de krosant ekmek falan aldık marketten. Şimdi bir şeyler yap Poyraz, derse gideceğiz, tamam mı? Az vaktimiz var. Çileklere biraz da sirke katacağım. Garip garip videolar görüyorum bu ara. Mutlar mutlar. Sirkeli suda bekletiyorum ki mikrobu çıksın. Ki menüyü kafamda belirledim. Kıymalı patates yapacağım. Çok canım çekti. Levent de çok sever. Yanına pilav, cacık, turşu da var. Acı biber turşusu. Süper. Şimdi ben çocukları derse götürdüm. Kapıda da bekledim. Bir daha dönmek istemedim. Çünkü çok yoruluyorum o zaman. Dön. Yani değmiyor zaten. Bir saat olduğu için ders. Bunlar derse girdiler. Ben de oyalandım orada, Levent'le falan konuştum telefonda. Dün akşam çok kötüydüm. O yüzden aramış o da beni, işlerden fırsat bulmuş. O da Türkiye'ye gitti ya, çok fazla yoğun yani bu hafta full. Öyle konuştuk. Sonra arkadaşımla falan konuştum. Zaten zaman geçti. Şimdi yemeğe başladım. Yemeğe koyacağım ve yerleri sileceğim. Aslında çok da kendini yorma dedi bana, yine baş ağrım tutmasın diye ama bunların da yapılması lazım. Çocuklar birazdan acıktık derler. Dersten geldiler. Odalarında birazcık vakit geçiriyorlar. Az sonra gelecekler aşağıya acıktık diye. Bunu da birinin yapması lazım yani, mecbur. Kıyma çıkartmıştım giderken. Kıymalı patates yapacağımı söylemiş miydim? Söylemiştim herhalde. Kıymalı patatesle pilav yapacağım. Karpuz var. Karpuz keserim. Turşu var. Cacık yapar mıyım bilmiyorum. Az bir şey yaparım herhalde. Ben seviyor cacık.
Dün banyoları falan temizlemiştim. Banyolar falan temiz de. Paspasları da yıkamıştık hatta hatırlıyorsanız. Bir yerleri sileceğim ya. Toz falan da almıştım. Dün masayı falan silmiştim. Her yer temiz yani. Bir ara eğer iyi olursam şu eşiklere gireceğim. Kapıları sileceğim. Öyle planlar var aklımda. Şunu açalım. Ortalık soğan kokmasın. Patatesi koydum. En basit ama bence en lezzetli yemek. Bu şimdi pişer 10 dakikaya. Pilavı da koydum. Akşamki menümüz hazır. Artık büyüdüğü için babası ona bir banka hesabı açtı. Banka hesabı da ona böyle hediyeler yollamış. Şeker yollamış. Tabii o bunu yemez muhtemelen. Şöyle bir tane kiralamak için kart yollamış. Bu sinema filmi kiralayabiliyorsunuz. Bir tane de böyle Zak popcorn <laughs> yollamış. Çok tatlı bir hediye bence. Çok iyi düşünülmüş. Şimdi dedim Levent yoldaymış. O gelene kadar ben şu doğum günü şeylerini halledeyim. Şunları çıkartayım. Gerçi tam bunları yaparken gelirse yemek yiyeceğiz ama. Şu oyuncak aldık işte. Şu kinderlerden koyacağım birer tane. Lollipop koyacağız bunlardan. Oyuncakları hep çeşit çeşit aldım. 30 kişi falan sınıf ama ben yedek de koydum ne olur ne olmaz diye. Sonra şöyle şeker almış. Bir de şu gofretlerden koyacağız. Poşetleri de çantaları da şunları seçti. Şöyle kağıt çantalar. Bunlara yapacağız. Yeter herhalde. Bir de kendine boyama kitabı almış. Başka da yok zaten. Şöyle küçük çantalar hazırladım. İçlerine her birinin koydum. Bunları artık yarın okulda dağıtır. Şöyle küçük çantalar hazırladım. İçlerine her birinin koydum. Bunları artık yarın okulda dağıtır.
Sen jarig oldun bugün. 8 jaar ben jij. Hè?
Happy birthday Poyraz.
Birthday Poyraz.
Happy birthday.
Happy birthday Poyraz.
<laughs> Başta aldım oğlumu.
Oo, abisi yok mu?
Hadi abiyi de çağır da üfleyin.
Efe!